Biz bugün Denizköy muhtarımızı bir ziyaret etmek istedik. Hem ziyaret olsun dedik hem de bu yeni yapılan taziye evini de görmüş olduk bu arada. Buraya yapılan gerçekten önemli bir hizmet. Aslında Denizköy değil, genelde Didim'de, Didim için yapılan bir hizmet olarak da görüyoruz. Çünkü Didim'in bütün cenazeleri buraya geliyor ve burada bir taziye evinin olması gerçekten Didim halkına da yapılmış bir hizmet. Burayla ilgili bazı sorunlar olduğu söyleniyor. Onlar da mutlaka aşılacaktır. Nasıl camilerimiz, cemevlerimiz, işte muhtarlıklarımız bir şekilde yapılırken sonradan çözümlere ulaşılıyorsa burası da elbette ulaşılacaktır. Ama burası için acil bir şey olduğu için bunun hemen yapılmış olduğunu öğrendim. Bence hani güzel bir hizmet. Bundan dolayı tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim muhtarım.
Yani Didim halkına da verilmiş bir hizmet sonuçta bu. Denizköy halkına da.
Yapılan işi tasdik ediyorsunuz, arkasındasınız.
Yani tabii birlikteyiz. Yani bu Didim halkına yapılmış bir şey, bir hizmet. Sonuçta kendi yani kişi olarak yapılan bir şey değil. Toplum adına yapılan bir hizmetten bahsediyoruz. Mesela ne konuştuk az önce, dediniz ki burada bir mutfak olacak. Bizim burada taziye evimiz olacak ama ne bileyim işte başka şeyler de yapılabilecek.
Yemeklerimiz çıkacak.
Hani hem bu köye de bir hizmet anlamında da çok güzel bence yani. Sonuçta bunu destekliyorum ben.
Teşekkürler.
Biz yani hepimiz o şekilde destekliyoruz. Öyle.
Öncelikle kıymetli değerli muhtarlarımın, daha doğrusu aralarında en ufakları ben olduğum için ablalarım ve abilerimin bana verdiği desteklerden dolayı, gelmiş olmalarından dolayı bile teşekkür ediyorum kendilerine.
Evet Bünyamin Bey.
Sağ olsunlar, beni hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Her daim de yaptığım her işin de yanında oldular. Çünkü yaptığım işlerin doğru olduğuna inandılar ve bu da bana büyük bir sevinç veriyor yani. Seviniyorum benim için böyle düşünmelerine. Taziye evi konusunda da şöyle bir şey. Şimdi bu taziye evinin evet ilk başta yaptığımızda ruhsatı yoktu. Ruhsatlandırma işlemlerine girmemiştik. Çünkü tahsis işlemleri uzun sürecekti. Onun için sadece bir başlangıcı yapmıştık ama taziye evimizde hala bir sıkıntı yok. Şöyle bir durum. Biz yaklaşık 2-3 hafta önce Aydın Valiliğine muhtarlık adına bir başvuruda bulundum. Başvuruda taziye evinin valilik tarafından ruhsatlandırılmasına, geri kalan işlemlerin de valilik tarafından yapılanmasına diye. Sağ olsun bu konudan dolayı da Aydın Valimiz Hüseyin Aksoy duyarlılığını gösterdi. Bana yazılan cevap yazısında işlemlerin bizim tarafımızdan yapılacağına dair resmi yazıyı da bana gönderdiler. İşlemleri de devam ettiriyorlar. Bu konuyla alakalı ilçe kaymakamımız Sayın Kazım Kuruca da işin takipçisi, yaklaşık bir saat önce kendisiyle yine bir yüz yüze görüşmem oldu. İşlemlerinin kendileri tarafından bizzat takip edildiğini, taziye evinin her türlü sorunlarını çözeceğini ve bu taziye evinin yasal olması için de işlemlerin başlatıldığını bizzat kendisi söyledi bana.
Bundan dolayı da Kaymakam Bey'e, Aydın Valimiz Hüseyin Aksoy'a çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, yardımcı oluyorlar ama bazı medya tarafından taziye evinin kaçak olduğunu ve yapılaşmanın kötü olduğunu, hiçbir yasal işlem olmadığını beyan ederek hem köyün adını hem de taziye evini kötülemeye çalışıyorlar ama buradaki tek sorun şu. Didim Belediye Başkanı Ahmet Deniz Atabay'ın destek vermesinden dolayı bu karalamayı yapıyorlar. Şöyle bir durum var. Yani severiz ya da sevmeyiz. Sonuçta Didim Belediye Başkanı Ahmet Deniz Atabay bir Didim'in komple tüm Didimlerin belediye başkanı. Denizköy'de Didim'in bir mahallesi taziye evine destek verirken belediye başkanımız şahsa değil de Denizköy halkına destek vererek yapmış bulundu taziye evini ki betonların %90'ını sağ olsun Didim Belediye Başkanımız karşıladı. Birçok kepçe hizmetini, harfiyat hizmetini, daha sayamadığım birçok işlemleri belediye başkanımız sağ olsun karşıladı. Bazı medyalarında bizi böyle kötü göstermelerin tek nedeni neden Didim Belediye Başkanı bu desteği vermiş oldu gibi sözleri oldu. Bundan dolayı, yoksa diğer türlü bizim taziyemizde herhangi bir sıkıntımız da yoktur. Tekrardan Didim Belediye Başkanımıza da teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın muhtarlarımıza sağ olsunlar, beni hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Aydın Valimize, Sayın Didim Kaymakamımıza duyarlılığından dolayı da teşekkürlerimi sunuyorum abi.